Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Metoz. Bugün sizlerle beraber Stumble Guys'ta kardeşimle oynayacağım. Ha bak şu kardeşim, şu ben. Merhaba da kardeşim.
Merhaba.
Hızlıca başlıyoruz. Oyna. Beklemede, bekleniyor, bekliyor. Dinozoru kes, dinozoru sıfatı kes. Hızlıca başlıyor. Hızlıca. Geçen tur kazandım. Nasıl olduysa çığlıklar eşliğinde kazandım. Gülme lan. Aa, geçenki harita bu. Ben bununla kazandıydım bak.
Evet.
Yanımda şu an kardeşim. Başlıyor bakalım. Kızım çığlık atabilirsin. Çığlıklar eşliğinde bağırabilirsin yani.
Ay.
Abartma sen de. Terbiyesizler. Allah. Ya sabır.
Allah.
Allah belanızı versin. Uçtum. Uçamadım kardeşim helikopter.
Aman.
Ne? Bak eğer bir yemin ediyorum sarı dolar yersek ben seni gerçekten dolar yaparım kızım bak.
Pardon, pardon, pardon.
Puf, dayak yedim. Aa, pembeden dayak yedim. Lan bir ben kaldım ya.
Ben neredeyim daha?
Aha, hayır.
Ben neredeyim? Baştayım daha.
Görüyorum seni. Geliyor, geliyor gelmekte olan. Çarpıldı gözümün. Gözümün önünde gitti. Gözümün önünde gitti.
Tur bitti mi?
Bitmedi. Ölünce doğuyorsun la geri.
Biliyorum.
Göklerde kartal gibiydi. Niye yaşıyorsun kızım?
Lan tur biterse var ya.
Bak hak kazanıldı 2 3 4. Tövbe estağfurullah. Kamerada görmüyorsunuz da yanda goril oldu yemin ediyorum ya. Halden hale. Ocak patladı, geçmiş olsun.
Ağlayacağım şimdi.
Kızım sen de havaya girme bir. Yeter oğlum. İzboy oğlum, izboy, izboy, izboy oğlum, izboy oğlum. Oğlum izboy. Oğlum sen gel bir de sonu gör ya. Uçuyor yıldızlar.
Geçtim abi.
Gel.
Ben geçiyorum. Geçtim. Geçtim ben, hak kazandım. 16'nın 16'sı da doldu. Eğlendi, eğlendi. Nerede, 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 nerede? Gör. Gidiyor, gitti, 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 gitti. Yanımdaydı.
Hasan'la.
Dans kes, dansı, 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 dansı.
Hasan'la.
Ayrıl deme bak, ayrıl deme. Beni izlersin, tamam mı? Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Nerede, dur ayarlayayım sana.
Burrito.
Yiğit.
<laughs> Bir tane çakarım.
Bak bak böyle kalsın, böyle kalsın. Basma bak, tamam mı? Beni izle.
Bir boka basmıyor.
Oğlum bak küfür filan etme. Ben evde terbiyeliyim. Bak oğlum ben evde çok terbiyeliyim zaten.
Aynen.
Sus bir. Yalancı.
Aynen. Aynen kanka, çok güzel ya.
Ulan hocalarım da izliyor bak bunu.
Hocaların ne alakalı?
Okuldaki hocalarım lan.
Ne alaka? Lan senin hocan senin çektiğin videonun montajının neyse.
İzliyorlar. Bismillah. Küfretme, ben seni keserim.
Hayır.
Yemin ediyorum kurbanda keserim seni.
Montajını mı izliyor? Montajını mı izliyor? Senin hocaların bu videoyu ne yapsın?
İzliyorlar.
Niye?
Hocalar da YouTube'da video izleyemez diye bir kural mı var?
Evet.
Beynini. Ne yaşıyorsun lan? Oğlum bak bu ben değilim. Üstte ad yazıyor. Tur sonaymış. Oğlum diyor gidiyor gidiyor 8 kişi kaldı. Bak ben şuradayım.
Hadi git. Git git git.
Sus lan.
Git git git.
Ben sana bir dit derim yemin et. Aha. Aha. Düşme şey düş. Ne yaşıyorsun lan?
En böyle merak ettiğim oyun buydu. Ay.
Sen meraklanma. Ben burada bir yaşarım yemin ediyorum.
Sen hangisisin lan?
Dinosoylu olanım.
Ha tamam. <laughs>
Dinosoyum ben. Dinosoy, dinosoy. Milattan önce kalan dinosoyum ben.
Sor. Sormakta olan sor.
Yemin ediyorum bak sus lan.
Sormakta olan sor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Velem tere keyfe fe a. Ne diyorum lan ben?
Hala. <laughs> Evet.
Gittim hayır hayır gittim.
Ben seni izliyorum.
Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.